Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar en son videomda şey yazmışsınız. Keskin nişancı modunda oynar mısın abi diye. Ben de hemen girdim. Kırmayayım dedim. Hemen girelim şöyle. Yayınlarda oynuyordum ama videosunu galiba çekmedim hiç yani, öyle hatırlıyorum. Oo güzel. Yoğun olur diye arkadaşlar Rozo atladım da. Şöyle gelmeye başladılar. Ama bugün arkadaşlar şöyle bir farklılık yapacağız. Bunları böyle topladığıma bakmayın. AWM. Sadece bugün AWM oynayacağız arkadaşlar. Bunu normal klasik modda yapmaya çalıştım. Öyle bir durum yok kardeşim. <laughs> Denk gelmiyor ya. Vallahi denk gelmiyor. Hani bir tane drop'a koşuyorsun. Hani bir oyunda en fazla arkadaşlar ben bir kez takımda da denk geldiydim. İki tane AWM'ye denk geldim ama yok. Hani klasik modda denk gelemiyorum. Bu arada One Man Squad oynuyoruz arkadaşlar. İlk AWM'mizi bulduk. Şimdi ilerleyelim. Şu kısımlarda adam var ama tam yerlerini bilmiyorum. O kısma indi. İkinci AWM'mizi bulursak bulmazsak şu an tekli oynarız. Olmadı adamlardan alırız. Bir şekil yaparız yani. Sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir şey de var arkadaşlar. Kurmalı da tabanca oynayan çok. Ben de eğer ki çirkinleşirlerse biz de çirkinleşiriz. Kime şekil yapılıyor? Şunu alalım şöyle. 3 seviyelik güzel. Yilik. Yilik iyi. Bir de kaskı bulduk mu tamamdır. Yani head yersek arkadaşlar bu challenge çok hızlı bitecek. <laughs> Direkt bitecek yani. Çünkü AWM affetmiyor biliyorsunuz karşı takımda AWM varsa. Ki şuradan sesler geliyor ama ben şuraya da bir bakayım. Ondan sonra aşağı doğru ineceğim. Aşağıda çünkü adamlar var. Topla topla topla, scope yok ama ya. Oh, kaskı da bulduk. Mis, en sevdiğim. Klasik modda bu ikiliyi seviyorum ben. Aha, AWM'yi bulduk arkadaşlar. Şu an çift AWM challenge başladı. Şunu şöyle takalım. Yine iyidir. Bulana kadar. Bulana kadar iyidir. Şimdi şurada adam gidiyor. Vay anasını. Nasıl yemedi ya? Şaşkınız. Nasıl yemedi? Sen milyar. Oraya doğru ilerleyeyim. İnecek o aşağıya. Ah gelmiş. Head diyecekti de oradan çıkmaya çalışırken indirdik adamı. Şöyle bir albüm. Sağdan adamı geliyor. Ekibi geliyor. Bunu atayım ben, ne olur ne olmaz. Aha. Aha. O. Ah be. Bak bak hemen tabanca gördün mü? Ha çirkinleşelim diyorsun. Bak bende de tabanca var da neyse iyi ki şunu atayım ben. Geliyor Allah. At şunu, at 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 at. Buradan mı gireceğim? Buradayım bak ona göre. Nasıl bayılmadı ya? <clears throat> Birini bayıltmam lazım. Üçü birden gelirse var ya yumrukla öldürürler. At bunu. Heh. Tamamdır. Güzel. Güzel bayıldı o.
Al bunu. Direkt onu bir yok edelim. Oba. Bak bak bak, tabanca geldi. Tabanca geldi. Bak. Ne yapıyorsun sen? Gel bakayım. Bizde de tabanca var da. Ulan bizimki sıkmıyor mu lan? Boncuk atıyor bizimki. Hadi bakayım. Diğer arkadaşı da geldi. Bir katakulli yapalım hemen. Allah. Kaç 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 kaç. Bir katakulli yapmam lazım onlara. Beni görmesinler şu an. Mermimiz 7 tane tabancada. Ya kardeş. Bak AWM oynamaya girdik. Siz ne yapıyorsunuz ya? Çirkinleşiyorsunuz bak. Olmaz böyle. Ben bir can basabilir miyim? Heh. Bir canımı basayım da. Ama çok sık. Aha geldi. Aha da geldi. Kardeş bak. Bak bana bulaşmayın. Bak çok tehlikeliyim. 2 AWM. 2 AWM. Aha geldi valla. Bak adam tabanca oynuyor ama. Al bir tane yedi. Sen çok yedin. Gel. Bir dakika gel gel. Al bunu. Al bunu. Bir dakika. Sen. Aa vallahi duvara çarptı ya. O da geçmiş. Oo hadi bakayım. Hadi bakayım. Şunu basacağım. Gelme. Lan. <laughs> Nasıl diye. O yumruğa geçmiş. Oha. Ha yumruk mu diyorsun? Bir dakika, bir dakika adamın çekilsin. Tamam gel. Gel dışarıda kapışalım. Arkaya gel. Gel arkaya. Al bunu. Bu hep geri vites ya. AWM ile başladık. Tabancaya geçti. Yumrukta da şey yapmıyor. Ben bunu bir basayım, basacağım içeriği. Bak bekleyin siz. Daha neler edeceğim. Geliyorum lan. Geliyorum. Eceliniz geliyor. Nerede bunlar? Oo girmişler içeri. Selamun aleyküm. Kardeş bak. Oha onu lan dışarı ışınlandım. Bir dakika. Al bakayım bunu. Güzel. Sizden bir kurtulalım kardeş. Sizinle ne oynayacağımı şaşırdım ya. Hiçbir şeye gelmiyorsunuz. <laughs> Şunları toplayalım. 50 mermi yaptık arkadaşlar AWM'de. Daha ne olsun yani, daha ne olsun. Evet. Bunlardan ikisini AWM ile düşürdük ya. Birini tabancaya gitti valla. Çünkü çok zorladı beni yani buna. Evet 3x no. Yakın olsun diye bir tane lazer takacağım arkadaşlar. Ne alaka ya? Niye şey yaptın ki sen? AWM'yi neden milyar? Neden atıyorsun? Şunları atalım. Şunun da yarısını bırakalım. Tamam. Böyleyiz ya. Easy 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 easy. Şuradan bir ses geliyor, oraya yöneleceğim. Ama yelek gitti tek yerim ya. Umarım biri body atmaz ha. Biri body atarsa var ya, Kar 98 tabanca, tabanca da olur yani, tabancayla da giderim. Çok güzel tabanca da yiyebilirim yani.
Evet. Şimdi. Nerede bunlar? Ses vermiyor. Bu kısımdakiler zaten öldü. Şu karşıda biri var. Benim hayalimde ne vardı onu söyleyeyim. Karşı karşıya böyle ben onları indireceğim işte falan ya da onlar beni indirecek. Ama karşı karşıya. Bunlar direkt dalıyor, tabancayı alıp dalıyorlar ya. Keskin nişancı modu bu mu? Ben buraya mesela keskin nişancıda elimi alıştırmaya giriyordum eskiden. Böyle aha burada adam. Yani amaç bu değil miydi ya burada? <laughs> Keskin nişancı modunda insan elini alıştırır falan. Tabanca oynamaya girmiyoruz ama adamlar bilmiyorum çok bozmuş ya. Çok bozuldu ya bu keskin nişancı modu, çok bozdular ya. Evet, bu arkadaş da kendini göstermiyor. İlla içeri gireceğiz değil mi? Bak kardeşim, hiçbir pencereden bakmıyorsun, yere mi yattın ya? Hiçbir pencereden bakmıyor baksana. <laughs> Bu arada arkadaşlar 38 kişiyle girdik. O yüzden kill sayısı hani az olacak, onu söyleyeyim size. 38 kişiyle girdik yani, düşünün oradan hesap edin. Yani 10 tane alsam, 10 kişi alsam efsane olur yani. 3'te birini almış oluruz da. Yani 10 tane alamazsınız. Alınır. Bir ara aldıydım ya. Aynen. Bir ara yayında 12 mi ne almıştım da. Bir videoda da almıştım doğru. Bak keskin nişancı modu yeni aklıma geldi ha. Ben aldıydım ya. Evet, kill almıştım ben orada bayağı. Şu an bilmiyorum. Çok zaman kaybettik burada o üç arkadaşla. Bayağı <laughs> birbirimizle uğraştık. Tabanca, bomba, AWM bayağı uğraştık. Şimdi karşılıklı şöyle çarpışabilir miyiz kardeşim? Karşılıklı bak ben mesela bu evdeyim. Sesimi aldın zaten herhalde. Heh, sesi verdin. Çok güzel. Bak gösteriyorum kendimi bak. Görüyorsun beni. Yani buralardayım ben. Bir hareketlendirelim de ortalığı. Belki gösterir. Yok, adama bir şey olmuyor ya. Adama bir şey olmuyor aga. Kardeşim selamünaleyküm. Bak tabanca, bu da tabanca. Bak bir tane daha yiyeceksin dur. Üf. Ama böyle kafa atılmaz ki ya. Çok kötü gitti. Tamam gidelim gidelim. Alan daralıyor arkadaşlar. Topuk. Hem school'a gidelim ya. School'da bakalım adam var mı?
School'a gidelim hemen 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 hemen. Alan daralmadan. Bu şeyde arkadaşlar, bu modda alan biraz hızlı daralıyor. Bir de kötü vuruyor. O yüzden hızlı hızlı hep safe'de olmanız lazım. Yoksa çok sıkıntı yaşarsınız. Yani adam vurmaktan çok alana ölmekle uğraşırsınız. School'da banko adam vardır diye düşünüyorum. Scope bulamadım ha. Şu an düzgün bir scope'um yok yani. 4x hiç yakışmadı kardeşim yani. Veriyorsun 4x ama hiç yakışmadı yani AWM'ye. Bir 6x'ini alırdık ya. Evet, School safe'te. Tokilerde de adam olabilir. 4 kill'imiz var. Toplam bir ekip sayarım bunu. Onun var ya ekibi öldü bence ya. O arkadaşın ekibi öldü. O da tek kalmış. Kim çatıştı ki ya? Orada çatışan bir tek bendim. Başka duyduk mu? Herhalde başta aynen. Şu solda Hint bayrağı mıydı ya? Şey bazen canlı yayınları oluyor. Hindu Gaming falan diye böyle. Orada görüyorum da o bayrak onlar da Asya serverında takılıyor. Türkiye serverında şey ya, hani Avrupa serverında, Türkiye diyorum ya. Avrupa serverında kasar yani benim bildiğim. Şimdi sesi aldık. Tokilerden geliyor. Acaba çatıdan ben bu adamı görür müyüm? Evet kardeşim göster. Kafa göster. Headshot ver. Vermeyecek bunlar. Ben açıktayım bu arada. Şöyle coverlı bir yere geçelim. Buradan bakılır. Aynen. Buradan güzel bakılır. Şimdi nereden geliyor sesi ya? Heh. Heh. Yattı mı o? Ha, alta inmiş. Geç geç. Hop al bunu. Nasıl headshot gitmiyor? Nasıl headshot gitmiyor? Bunu da al. Vallahi arkadaşlar 4x'te şey yapmak sıkıntı o yönden olabilir. O arka evlerde adamı var ama göstermiyor tam. Ben ona bir tane vurursam gideceğim buralardan. Alan. Heh. Tamamdır. Bakayım. Şöyle adamı nerede? Onu daha göremeyiz büyük ihtimal. 48 saniyemiz var. Beyler acil gösterin. Acil. Heh. Evet, bir de şuradan geçmez. Loot'una bakamayacağım. Kaç. Topuk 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 topuk. Benim buradan gitmem lazım acilen. Alandan ölmek istemiyorum. En çok alandan ölüyorum <laughs> çünkü. Aa, başkası onun takım arkadaşını vurdu galiba. İyi, benim adamı vurmadınız, güzel yani. Aa, ses aldım.
Ya kardeşim şu head'i al bir. Şu head'i bir al. Ben kaçıyorum. Kaç kaç kaç, topuk topuk. Hiç loot'una bakamam valla. Ya zaten yakın temas olacak. 4x'le güzel gider burada. Burada sıkıntı olmaz da. Bak tabancayla birbirlerini öldürüyorlar. Şurada bir ses var, ona yöneleceğim. Bir de susturucu olsaydı efsane olmaz mıydı ya? Susturucuyla daha güzel olurdu da. 6 kill 9 kişi kalmış. Evet, burada bir yerde. Allah, tabancaya başladılar. Allah. Ya hayırdır ya? Siz şanslı mısınız ya? He? Kardeş bak tabanca sıkıyorsunuz ha. Bunlar beni gördü mü? <laughs> Alanı verdiği yere bak, bir de ufacık. Yuh. O nasıl bir alan? Şöyle sağ sol yapalım. Arkamdan bunlar görür bence ya. Yani var ya bak, yapmam gereken alana gidip uzaktan uzaktan indirmek onları da. Yine bak kardeşim. Lan lan tut lan bunu. Al bir tane daha. Arkamdan biri sıkıyor. Çok sıkıntı, yine sıkıntıya düşürdüm kendimi bak. Bayla bak. Vallahi şu alta inip cam basmam lazım. Çok tehlike. Oradan da biri sıkıyor. 29 mermi candır, tamam yeter. Bombaya gitti biri. Biri bombaya gitti ya. Allah Allah. Onun takım arkadaşı mı? Ben şunu şöyle atayım. Biraz kafa karıştıralım. Beyler tabancayı bırakın. Bak mermim kalmadı. Evet. Aha. Ya oğlum var ya, ne şanssızım bugün ya. Bak hadi bakayım, cana bak cana. Al bunu. Abdullah'cım kafadan head. Kardeşim. Tabancacı yaptınız lan beni. Çıldırttınız lan. Bir dakika. Şşt, gösterme. Bekle. Al bunu bekle. Al bunu bekle. Seninle kapışmamız var.
Lan ne basıyorum lan? Dur dur, bunu basmayacağım. Bunu atacağım. Ortaya çıksın. Alan onda çünkü. Tut bunu. Aynen tuttu şu an. Bak yine tabanca geliyor ya. Ulan benim tabancada mermi yok. Gel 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 gel. Hop. Üf, tam kafadan gitti ya. <laughs> Vallahi imleci şöyle tam kafasına doğru getirdim ama başka yere seker diye de düşündüm yani mermi. Ama tam çok güzel gitti. Güzel kafadan yedin. Kardeşim bak. Tabanca oynamayın. Şu modu bozmayın ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Ya çok sıkıştık ya. Aralara çok sıkıştık. Karşılıklı hiç savaşamadık. Bu ne ya? Tabanca modu olmuş valla burası ha. Biz yine AWM kullandık da. 9 oyuncu arkadaşlar. 9 kilimiz var. Güzel. 38 kişi mi ne indik? Yani iyidir. Diğer adamları görmek zor zaten. Onlar kendi aralarında kapıştı. Beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.